Merhaba, şehrimizin değerli basın mensubu arkadaşlar, saygıdeğer meslektaşlarımız. Burada basına teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Şu anda e, göreve geldiğimizin sekizinci ayındayız. Ve burada basın sayesinde meslektaşlarımıza ulaşma ve ileteceğimiz notları verme fırsatı buluyoruz. Burada biz e, sekizinci ayımızdayız. Tabii görevimizde yeniyiz ama işimizde acemi değiliz. Mücadelemiz devam ediyor. Çok büyük sıkıntılarımız yok. Bir pandemi döneminden çıktık. E, pandemi dönemi bizim meslektaşlarımızla tabii psikolojik ve ekonomik bir baskı yarattı. Bu da ister istemez bizim meslektaşlarımızda hizmet politikasını ve fiyatlarımızı etkiledi. Yani e, zam yapmakta korktuk. Şu anda gün geçmesin ki zamsız bir günümüz geçmiyor. Dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'mizde de bir ekonomik kriz var. Yani her gün bir zamla karşı karşıyayız. Tabii burada e, bizim merhametli meslektaşlarımız bütün zamları hoşgörüyle karşılıyoruz ama kendi hizmetimizdeki zamları yapmakta biraz çekiniyor benim meslektaşım. Tabii bu da ister istemez bizim hayat şartlarımızı daraltıyor. Bunda e, mahalle toplantılarımız var bizim. Mahallelere toplantı yapıyoruz üyelerimizle ilgili. Hem dertleşiyoruz hem kendi ifadelerimiz, durumumuzu ifade ediyoruz. Burada e, meslektaşlarımızdan da şunu istiyoruz. Mahallelerdeki yaptığımız toplantılarda lütfen kurallarımıza uyalım. Çünkü bu e, geleceğimizde güvenli ve huzurlu bir yaşam şartları yaşamamız ve ailemizi yaşatmamız için bu attığımız adımlara dikkat etmemiz ve riayet etmemiz gerekiyor. Burada meslektaşlarımıza rica ediyorum ki burada alınan e, kurallara, fiyat politikasına uymalarını rica ediyoruz. Aynı zamanda odamızda M Y K sınavları ve kapsam dışı sınavları yapılıyor. Üyelerimizin e, odamızdan faydalanmaları biraz zayıf geliyor bize. Çünkü bu imkanlar bu fırsat. M Y K Avrupa Birliği projesi. Bu proje yani her an kalkabilir. Ustalık belgesi olmayan meslektaşlarımızın ustalık belgesi alması için büyük bir fırsat. Kapsam dışı sınavlarımız da aynı şekilde. Aynı zamanda bu e, inşallah pandemi sürecini atlatmak üzereyiz. Hemen bitmek üzere. Devletimizin e, denetim mekanizması çalışmıyordu. Çalışıyordu ama biraz aktif değildi. E, bugünlerde şunu görüyoruz, yani denetim mekanizması çalışıyor. Meslektaşlarımız denetimden geçiyor. Meslektaşlarımızın e, evraklarının, resmiyetlerinin tamamlamalarını istiyoruz biz buradan ki cezai işleme maruz kalmamaları için. Burada en büyük sıkıntılarımızdan birisi de şu, haksız rekabet konuları biraz üzüyor bizi. Burada da mülteciler biraz belimizi büküyor. Tabii ki yani ülkelerinde savaşlardan ve bir takım sebeplerden dolayı e, ülkelerini terk ediyorlar. Üç bir tarafı deniz olan e, cennet vatanımızı tercih ediyorlar. Biz Müslüman Türkler misafirperveriz. Yani soframızdaki ekmeğimizi paylaşırız ama hakkımızı yedirmeyiz tabii ki. E, her zaman olduğu gibi bir avuç toprağımızı vermediğimiz gibi soframızda hakkımızı savunuruz. Mültecilerden sıkıntımız nedir? E, bu arkadaşlarımız bir dükkan açmamakla ve bizim meslektaşlarımızın yanında çalışmamakla beraber evde bu hizmetleri veriyorlar.
Genellikle güzellik uzmanlığında e, manikür, pedikür, kaş, protez tırnak bunun gibi hizmetleri evlerde veriyorlar. Bu da nasıl haksız rekabet oluşuyor? Örnek veriyorum. Güzellik salonunda yüz liraya olan bir hizmeti evde elli liraya alabiliyorsunuz, elli T L'ye. Bu da büyük sekte vuruyor ve e, halkımızdan da buna bir rağbet var. Bundan dolayı bunu da önlemek için e, valilikte Aren diye bir arkadaşımız var mülteci haklarını korumada. Onunla beraberiz. Adres teyidi yapıyoruz. E, maliye ve zabıtayla beraber bunların üstüne gidiyoruz. Büyük para cezaları var. Tabii bunu e, mümkün olduğu kadar bizim oturduğumuz masanın ve bizim görevimiz üyemizin hakkını savunmak. Bundan sonuna kadar üstüne gideceğiz. Ve hiçbir zaman e, hakkımızı yedirme taraftarı değiliz. Meslektaşlarımız bize güven oyu verirken haklarını koruyacağımıza inanarak verdiler. Ve bu güveni de boşa çıkartmamaya çalışıyoruz. Burada kısaca toparlamak da gerekirse şu, e, sorunlara vakıfız. En büyük sorunlarımızdan birisi şu anda haksız rekabet. Bu bizim e, meslektaşlarımızda da var. Her zaman beyan ettiğim gibi bizler biraz sanatkarız. Biz ticaret yapmıyoruz, ürün satmıyoruz. Kendi sanatımızı, yani kendimizi pazarlıyoruz. Ve burada e, müşteri kaybedersen bilinçaltı var meslektaşlarımızda. Ondan dolayı fiyat politikalarını sabit tutamıyorlar. Eskişehir'imizde arkadaşlar on beş liradan iki yüz liraya kadar saç tıraşı var. Yani sanatın, hizmetin bedeli olmaz ama ortalama bir rakamlarımız var. Mahalle mahalle toplantıları yaparak bunu bir eşit seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Ama camlardaki fiyatlar e, ve afişlerdeki gezen rakamlar bizleri üzüyor. Neden? Bir, bir çerçi dükkan değiliz. Yani ürün satmıyoruz, milyoncu da değiliz. Ama bazı meslektaşlar bunu yapıyor. Tabii bundan üzerine de gidiyoruz. Bunları kaldırtacağız. Mutlaka piyasada bir hakkı var. Bunu da yapacağız. Bu sekizinci ayındayız. Eğitimlere önem verdik. Ee, şu anda mahalle toplantılarımız devam ediyor. Ve gün güne devam edecek. İnşallah yaz sezonundan sonra da e, sonbaharda tekrar eğitimlerimiz devam edecek. Üyelerimizin futbol turnuvası düzenleyeceğiz. Ya sosyal etkinliklerimiz olacak. Biz bunları yapabilmemiz için bizim burada en büyük desteğe ihtiyaç olduğumuz kısım üyelerimizin yanımızda olması. Mahalle toplantılarında ve genel toplantılarımızda üyelerimizin katılmasını istiyoruz. Şöyle bir de durum var, komik bir durum. Seçimlerde oy kullanmayan, mahalle toplantısına gelmeyen ve odaya aidatını ödemeyen meslektaşlarımız en çok konuşanlar ve düzenimizi bozanlar bunlar. Tabii bunlara da mücadelemizi edeceğiz biz. Yani inşallah bundan sonra e, mesleğimizin güzel olduğu gibi bizler de güzel günlerini bekleyeceğine inanıyorum. Buradan da değerli basın mensubu arkadaşlara teşekkür ederim.
Kısa bir sorumuz var. Bir değinmenizi.
Tabii buyurun.
Şey, bu elektrik, doğal, şey, doğalgaz, su zamları, e, bunlar da her geçen gün artan e, e, kalemlerin başında geliyor.
Biz bir pek çok esnafla görüşüyoruz. Bir de berberler açısından bunların maliyeti nedir, size getirdiği yük nedir onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi evet, e, güzel bir konu. Elektrik ve su bizim işimizde olmazsa olmazımız. Yani çok da fazla tükettiğimiz bir kısım. Şu anda dükkan kirasından daha fazla elektrik faturası ödeyen meslektaşlarımız var. Tabii bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Yani e, O E D H'la görüşüyoruz, Zorlu Enerji'yle görüşüyoruz ama bu bizim belimizi büküyor. Tabii buradan devletten yardım isteyebiliyoruz. Son zamanlarda e, suya yapılan yüzde kırk zam. E, belediye başkanımız buna bir itiraz etti önce. Odunpazarı Belediye Başkanımız. Dedik ki sevindik. Halkımızın yanında halkın başkanı. Ama sonra e, bunun önü açıldı. Neden açıldığını bilemedik. E, on ikiye bir saat önce falan bir zam açıklandı. Tabii bu da bizim meslektaşımızı üzdü. Biz ticarethaneyiz şöyle, bizler e, ekonomik sermayesi çok fazla olan bir esnaf değiliz. Dediğim gibi el emeğiyle çalışıyoruz. Bu tür zamlar da bizim belimizi büküyor. Aynı zamanda şu da var. E, kiralarımızda çok fahiş bir artışlar var. Ya bunda da e, adliyemizde ve e, gerekli makamlarda ilettik. Kira konusunda bir bilirkişi tayin etmelerini istedik. Bu iş yerleri için. İnşallah bu e, sorunumuz da cevapsız kalmaz. Ya zamlar her türlü etkiliyor bizi. Etkilememesi için de buradan tekrar meslektaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen sadece hakkınızı alın. Biz hakkımızı aldığımız sürece bizim mesleğimiz bizi hiçbir zaman aç bırakmaz ve her türlü ihtiyacımızı karşılar.
Demin kiralara değindiniz. Onunla da ilgili ufak bir şey daha sormak istiyorum. Eskişehir özelinde çok fazla boşalan dükkanlar görüyoruz. Kiralık ve satılık olanlar. Bunların özelinde, bunların içerisinde kuaförlerde durum nedir? Yani dükkanını boşaltmak zorunda kalan kuaförler fazla arttı mı?
Şimdi e, evet, bu da büyük sıkıntımız. Gece on iki, on iki buçukta bu konuda telefon alıyor meslektaşlarımızdan. Bizler e, dükkanımızı değiştirdiğimiz zaman yüzde altmış zarar eden bir esnaf kısmıyız. Yani evimiz şehrin herhangi bir yerinde olabilir ama hizmet verdiğimiz dükkanımızın yeri değişmemesi gerekiyor. Adres değiştiği zaman bize müşteri zayiatı veriyor bu. Tabi bu konuda da çok fazla sıkıntılarımız var. Ee, devletimiz zam yaptığı zaman kızıyoruz. Markete gidiyoruz, yağ zamlanmış, çay zamlanmış. Evet arkadaşım. Şahıs olarak da arabamıza zam yapıyoruz, evimize zam yapıyoruz ve kiramıza. Bir buçuk lira kira veren meslektaşım beş bin lira talep ediliyor. Üç bin lira kira verene sekiz bin lira talep ediliyor. Ya bu bizim belimizi büküyor diye kırıyor. Ama tabii e, mümkün olduğu kadar e, dükkan sahipleriyle iyi geçinmemiz gereken bir kısmımız. Yani orta yolu bulup işimize devam ediyoruz.